Sevgili çocuklar merhabalar. Bugünkü videomuzda İnkılap Tarihi 2. ünitenin 3. konusuyla beraberiz. 3. konumuz Mondros Ateşkes Antlaşması ve akabinde gelişen işgaller çocuklar. Kazanım bu Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla birlikte acaba Osmanlı yönetimi, Mustafa Kemal ve Türk halkı bu işgallere ve antlaşmaya karşı verdikleri tepkiler neler? Bunlara bakacağız çocuklar. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması 30 Ekim 1918 yılında imzalandı. Ateşkes demek iki tarafın da silahları bırakması anlamına gelir çocuklar. Peki Osmanlı Devleti neden böyle bir antlaşma imzalamak zorunda kaldı? Birincisi Bulgaristan'ın savaştan çekilmesiyle birlikte Almanya ile olan bağlantımızın kesilmesi. Bir diğer durum bizi savaşa sokan İttihat ve Terakki yöneticilerinin yurt dışına gitmesi, ülkeyi terk etmesi. Bir diğer Osmanlı Devleti'nin zaten cephelerde yenik durumunda olması. Bir diğer ise çocuklar Osmanlı Devleti'nin Amerikan Başkanı Wilson'ın yayınladığı ilkelere güvenmesi. İşte bunlar Osmanlı Devleti'ni bu ateşkesi yapmaya zorlayan sebeplerdi çocuklar. Mondros Ateşkes Antlaşması Agamemnon Zırhlısı'nda imzalanmış. İtilaf Devletleri adına çocuklar İngiliz Amiral Calthorpe ve Osmanlı adına ise Bahriye Nazırı Rauf Bey bu antlaşmayı imzalamıştır çocuklar. Peki bu Mondros Ateşkes Antlaşması'nda ne gibi maddeler vardı? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerini kesinlikle ezberlemiyoruz ama hangi maddenin ne manaya geldiğini, İtilaf Devletleri'nin neyi amaçladığını kesinlikle bilmemiz gerekiyor çocuklar. Mesela Çanakkale ve İstanbul Boğazları İtilaf Devletleri'ne açılacak, Karadeniz'e geçiş serbest olacak, istihkamlar yani kaleler İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecektir. Peki bu madde ile İtilaf Devletleri neyi amaçlamıştır? İtilaf Devletleri bu madde ile çocuklar İstanbul ile Anadolu arasındaki bağlantıyı kesmek istemişlerdir. Bir diğeri ise İstanbul işgal edilmeye açık hale getirilmiştir çocuklar. Bir diğer madde sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması dışında Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Ne demek terhis etmek? Yani askerlikle ilişkisi olanları evine göndermek çocuklar. Peki İtilaf Devletleri neden böyle bir maddeyle karar alıyorlar çocuklar? Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmak için ve bir de ileride yapacakları işgaller için çocuklar herhangi bir direnişle karşılaşmamak için böyle bir maddeyi imzalıyor çocuklar. Koyuyorlar bu maddeyi.
İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum doğması halinde herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecek çocuklar. Bu madde Mondros Ateşkes Antlaşması'nın en önemli maddesidir. Orijinalinde ise 7. maddedir. Çünkü bu madde çocuklar Osmanlı Devleti'nin bütün topraklarını işgale açık duruma getirmiş ve yapacakları işgaller içinde hukuki bir zemin oluşturmuşlar çocuklar. Yani İtilaf devletleri yaptıkları bütün işgalleri neye dayanarak yapacaklar? Bu maddeye dayanarak yapacaklar. 7. maddeye dayanarak yapacaklar. İşte bu da onlara bir hukuki zemin oluşturmuştur. Yani bizim yaptığımız işgaller hukuksuz değil, hukuki bir gerekçesi vardır diye böyle bir madde koymuşlar. Aynı zamanda bütün topraklarımız çocuklar, bütün topraklarımız işgale açık duruma gelmiştir çocuklar. Bir diğer madde, İtilaf devletleri Osmanlı demiryollarından yararlanacak ve Osmanlı ticaret gemileri İtilaf devletlerinin hizmetinde olacaktır. Burada da Osmanlı Devleti'nin ulaşım imkanlarından yararlanmak istemişler çocuklar. Demiryolları ve ticaret gemileri anahtar kelimelerimiz. Bu da aynı zamanda sömürgecilik yapacaklarını da bize gösteriyor çocuklar. Bir diğer madde Toros tünelleri. Tünel ne içindir? Ulaşım içindir. Bunlar İtilaf devletleri tarafından işgal edilecektir maddesi konmuş. Bu da Osmanlı Devleti'nin önemli geçit noktalarını, ulaşım noktalarını çocuklar kontrol almayı amaçlayan bir maddedir çocuklar. Böylece Osmanlı ulaşımı kontrol altında olacaktır. Bir diğer madde, hükümet haberleşmesi dışında telsiz, telgraf ve kabloların denetimi itilafların denetimine bırakılıyor çocuklar. Peki bunda amaç ne? Bundaki amaç yapacakları işgalleri diğer halkın duymasını engellemek. Yani bir direnişle karşılaşmamak, teşkilatlanmasını, halkın teşkilatlanmasını, örgütlenmesini engellemek çocuklar. Bunun için böyle bir madde koymuşlar. Bir diğer madde, Mondros'un en önemli ikinci maddesi diyebiliriz buna. Doğudaki 6 vilayette Van, Erzurum, Diyarbakır, Bitlis, Elazığ, Sivas. Burada bir karışıklık çıkarsa buralar İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecektir. Peki neden özellikle bu iller çocuklar? Çünkü bu bölgede kimler vardı? Ermeniler vardı. Amaç bu bölgede, Doğu Anadolu bölgesinde bir Ermeni devleti kurmak çocuklar. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı ve ardından hemen tabii ki işgaller başladı çocuklar. Mesela bakın burada işgal haritasını görüyorsunuz. Yurdumuz işgallere uğruyor artık. Mesela İngilizlerin işgal ettiği yerler, Fransızların işgal ettiği yerler, İtalyanların, Yunanlıların ve Anadolu'nun birçok yerinde ise görüyorsunuz böyle arkadaşlar Ermenilerin yaptığı işgaller bu şekilde yer yer işgale uğramıştır çocuklar Anadolu'muz. Peki İlk işgal edilen yer Musul olmuştur bu arada çocuklar. Peki Mondros Ateşkes Antlaşması'na karşı tepkiler ne oldu? Osmanlı Devleti nasıl bir tepki verdi? Mustafa Kemal nasıl bir tepki verdi? Türk halkı nasıl bir tepki verdi? Ve bir de içimizdeki azınlıklar var. Bu azınlıklar nasıl tepki verdi? Bunlara bakalım çocuklar. İşgallere karşı Osmanlı hükümetinin tepkisi şöyle. O dönem İstanbul hükümetinin başkanı Damat Ferit var. İşgallere karşı koymak imkansızdır diyor. İtilaf devletlerinin güvenliğini tehdit edecek davranışta bulunmamalıyız diyor. İşgaller geçicidir. Tamamen yok olmaktansa küçük bir toprak bize yeter diyor çocuklar. Böyle bir durumda İstanbul hükümetinin işgallere karşı tepkisini ne diyebiliriz çocuklar? Çekingendir, karamsardır, teslimiyetçidir, duyarsızdır, sessizdir çocuklar. Böyle bir tutum sergilemiştir. Peki Mustafa Kemal ne diyordu Mondros Ateşkes Antlaşması'na? Mustafa Kemal biliyorsunuz Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada 7. Ordu Komutanlığı'nda görev yapıyordu. Suriye-Filistin cephesinde İstanbul'a gelmişti ve Boğaz'da İtilaf Devletleri'nin donanmasını görmüştü. Ne demişti onlara? Geldikleri gibi giderler çocuklar. Bu onun kararlı olduğunu, vatansever olduğunu, ileri görüşlü olduğunu ve mücadeleci olduğunu bize göstermekte. Yani Mustafa Kemal Mondros'un imzalanması karşısında bağımsızlığına düşkün, bağımsızlığını elde etmede kararlı olduğunu görüyoruz biz. Vatansever olduğunu görüyoruz, örgütleyici olduğunu, milliyetçi bir tutum sergilediğini görüyoruz çocuklar. Peki işgallere karşı Türk halkı nasıl tepki vermiştir? Arkadaşlar, İstanbul hükümeti olaylara karşı, işgallere karşı tepkisiz kalınca hemen işgalleri protesto eden mitingler düzenlenmiş ve müdafaa hukuk cemiyetleri kurulmuştur çocuklar. Yani cemiyetleri kurmaya başlamışlar. Her ulus, her insan bulunmuş olduğu bölgedeki yeri korumakla görevlendirilmiş, müdafaa hukuk cemiyetlerini kurmaya başlamışlar. Aynı zamanda kendi bölgelerini korumak amacıyla kendilerinin oluşturmuş olduğu, gönüllü olarak oluşturdukları Kuvayi Milliye Birliklerini kurmuşlar. Silahlı direniş örgütlerini kurmuşlar çocuklar. Türk halkı Mustafa Kemal gibi bağımsızlığına düşkün, vatansever, kararlı ve milliyetçi bir tutum sergilediğini görüyoruz çocuklar. Peki azınlıklar nasıl tepki vermişler? Azınlıklar tabii ki bu işgalleri güzel karşılamışlar. Çünkü onların amaçlarına hizmet edecek olan işgallerdir bunlar. Ve onlara işgal eden kişilere çocuklar, uluslara, devletlere ne yapmışlardır? Yardım etmişlerdir çocuklar. İtilaf devletleriyle işbirliği içerisinde hareket etmişlerdir. Mesela İzmir'in Yunanlıların işgaline sevinçle karşılayan İzmir'deki Rumlar. Ve çocuklar Paris Barış Konferansı toplanıyor. Peki Paris Barış Konferansı niçin toplanıyor? Yenen devletlerle yenilen devletlerin durumunu görüşmek için böyle bir konferans toplanıyor. Ancak Esas amaç Osmanlı Devleti'ni çocuklar ne yapmaktır? Paylaşmaktır. Ve Rusya'nın savaştan çekilmesiyle gizli antlaşmalarla Rusya'ya verilen yerleri kendi aralarında paylaşma amacı taşıyor bu konferans çocuklar. Şimdi Wilson ne demişti? Demişti ki yenen devletler yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak çocuklar. Wilson ilkelerine göre İtilaf devletleri sömürgecilik yapabilecek midir? Bu maddeyle kesinlikle hayır. Ama Amerika ile Wilson ile ters de düşmek istemiyorlar çocuklar. Bunun yerine biz sömürgecilik yapmayacağız diyorlar ama bunun yerine manda ve himaye yönetimini ortaya çıkarmışlar çocuklar. Manda ve himaye ne? Sömürgeciliğin diğer adı çocuklar. Yani Orta Doğu'da kendini yönetemeyecek olan devletleri belirli bir seviyeye gelene kadar kendilerini yönetmesi anlayışıdır. Ama belirli bir seviyeye gelene kadar derken de o bölgenin yeraltı ve yerüstü kaynaklarının da sömürülmesi anlamına geliyor çocuklar. Bu durum sömürgeciliğin isim değiştirdiğini ve Wilson ilkelerine uyulmadığını gösterir çocuklar. Birinci Dünya Savaşı'nda yapılan gizli antlaşmalara göre Osmanlı Devleti'nin Akdeniz ve Ege kıyıları İtalyanlara verilmişti çocuklar. Özellikle İtalya zaten bundan dolayı ne yapmıştı? Taraf değiştirmişti. İtilaf Devletleri bloğuna geçmişti. Ancak İtalya'nın daha da güçlenmesini istemiyor İtilaf Devletleri. Bu yüzden İzmir ve çevresini Yunanlara veriyor çocuklar. Tabi bu duruma İtalyanlar ne yapıyor? Bir kalp kırıklığı yaşıyor. Çünkü böyle bir durumla karşılaşmak istemiyorlardı. Ama İtilaf Devletleri özellikle Doğu Akdeniz bölgesinde çocuklar güçlü bir Yunan, güçlü bir İtalyan istemiyor çocuklar. Bundan dolayı ona göre daha güçsüz, daha zayıf olan ve kendi isteklerini yaptırabilecekleri kime verilmiştir? Yunanlara verilmiştir çocuklar. Haksızlığa uğrayan İtalya bu durumu beğenmemiş tabii ki ve İtilaf Devletleri arasında görüş ayrılığı çıkmıştır çocuklar. Tabii bu durum bize yansıyacaktır. Olumlu manada yansıyacaktır. Mesela biz İtalyanlarla milli mücadele döneminde sıcak bir çatışmaya girmeyeceğiz çocuklar. İtilaf Devletleri ile yapılacak olan Sevr Antlaşması gecikmiştir bu arada. Bu gecikme Kurtuluş Savaşı için halkın örgütlenmesini sağlamıştır. Ayrıca İzmir'in Yunanlara verilmesi Türk halkında büyük bir infiale neden olmuştur. Yani insanlar buna çok büyük tepki göstermişlerdir. Ve mücadele ruhunu arttırmıştır çocuklar. Mondros'tan daha hemen sonra 15 Mayıs 1919'da çocuklar Paris Barış Konferansı'na dayanarak İngilizlerin desteğiyle maalesef ki Yunanlar İzmir'e asker çıkarıyorlar çocuklar. Görüyorsunuz o dönemi resmeden fotoğraflar, tablolar. İzmir'de katliam diye bir gazete haberi çıkmış çocuklar. İşgalin ilk kurşunu ve ilk şehidimiz çocuklar. Hasan Tahsin. Yunanların yaptığı katliamlara karşı ilk kurşunu sıkan gazetecimizdir çocuklar. Hasan Tahsin.
İzmir'in Yunanlar tarafından işgali ve yaptıkları sadece İzmir'de değil bütün yurtta büyük bir tepki neden olmuştu. Hatta Mustafa Kemal Havza'na ne demişti? Bu işgaller ne yapılmalı, protesto edilmeli diye. Böylece protesto telgrafları yapıldı, protesto mitingleri düzenlendi. Halk işgallere karşı tepki göstermeye başladı çocuklar. Bakın görüyorsunuz yine o dönemin gazetelerinden haberler. İngiliz, Fransız ve İtalyanların işgali sömürge amaçlıydı. Ancak Yunanların işgali çocuklar kalıcı olacağı için halk büyük tepki göstermiştir. Ve Amiral Bristol raporu yayınlanıyor. Şimdi Yunanlar İzmir'in işgalini haklı gösterebilmek için İzmir ve çevresinde Rumların daha çok olduğunu iddia ediyorlardı. Ve Türklerin çeşitli katliamlar yaptığını ileri sürmüşlerdi. Hani biz burada daha çoğuz ve Türkler bize karşı katliamlarda bulunuyorlar. Amerika adına bölgeye bazı araştırmalar göndermek üzere bir heyet geliyor çocuklar. Heyetin başkanı da Amiral Bristol. Bir rapor hazırlıyor. Geliyor İzmir'deki olayları yerinde inceliyor ve bir rapor hazırlıyor. Raporda diyor ki bölgede Rumlar değil Türkler çoğunluktadır. Rumlar bölgede katliam yapmaktadır, Türkler değil. İzmir'in işgali haksızdır. İşte Amiral Bristol raporu çocuklar Türk milletinin haklı olduğunu gösteren ilk uluslararası belgedir çocuklar. Bu milli mücadele açısından önemli bir rapordur. Amiral Bristol raporu çocuklar. Arkadaşlar konumuz burada bitti. Bir sonraki videomuzda konu anlatımımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.